Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, tekrar Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allahu Teala bu Ramazan'a ulaştırdığı gibi Rabbim sıhhatle, afiyetle, af ve mağfiretle önce Kadir Gecesi'ne, sonra da inşallah kumu mağfuran, kalkın affın olduğunuz dediği bayram gecesine, bayram gününe Rabbim inşallah cümlemizi sevdiklerimizle beraber ulaştıra inşallah. Ee, son on gün giriyor muhterem kardeşlerim. Son on güne çok dikkat etmemiz gerekir ki bir kişi hele hele bize dese ki ya bana yüz lira ver, sana bin lira vereyim, bin liralık bir ticaret var dese hemen hepimiz Allahu alem, her hepimiz koşa koşa gideriz. Allahu Teala bize burada bir geceyi değerlendirin, hadi on geceyi değerlendirin diyor Allahu Teala bize. on geceyi değerlendirdiğimiz zaman seksen üç yıllık, yani bin aydan daha hayırlı olan, bin aydan daha hayırlı olan bir ömür verecek bize yani. Onun için Ramazan'ın son on günü girmesi itibarıyla muhterem kardeşler, bundan sonraki cehennemden azat olunacağımız bir ay, bir gün olması münasebetiyle daha çok ibadetlere dikkat etmemiz gerekir. Hele hele teravihleri kesin kes cemaatle kılmaya gayret edin. İş bitmez, dünya telaşı bitmez, dünya işi bitmez, dünya koşturması bitmez. Teravihleri ihmal etmeyin. Çünkü kim inanarak geceyi teravih namazını kılırsa diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, geçmiş günahları affolunur. Teravih namazını aman ha ihmal, ihmal etmeyin. Sonra sahur vakti muhterem kardeşlerim kalktığınız zaman sadece yemek için değil de iki rekat, dört rekat, on ikiye kadar teheccüd kılmaya gayret edin ve el açıp dua edin. Son on gecede. Ee, ve sahur vaktini yaptıktan sonra sabah namazını illaki cemaatle kılıp güneş yirmi yirmi beş dakika doğuncaya kadar ibadetle, zikirle, taatle geçirin ki e, selamun diyor. Çünkü hiye hatta matla'il fecr diyor Allahu Teala, fecre kadar devam eder. O vakti değerlendirmiş olun. Gücünüz yettiği kadar gün içerisinde sadaka vermeyi ihmal etmeyin. Bu ay çok bereketli bir ay. Hele hele bu son on gün. Onun için bu son on güne muhterem kardeşlerim değerlendirmeyi ihmal etmeyin. Çünkü gel seneye ya çıkarız ya çıkamayız. Allah bilir. Bizden, bizimle beraber olan sevdiklerimiz, kardeşlerimiz vardı. Geçen Ramazan'da bizle beraber, bu Ramazan'da yokturlar. Belki de Allah-u Teala bizim için de ecel takdir etmiştir. Hiç olmazsa bu Ramazan'ın son on gününü güzel geçirirsek Allah-u Teala bize bereket verir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son on günü geldiği zaman kendi kendini tamamen ibadete verir. Allah Resulü hanımından uzaklaşır ve itikafa girermiş. Gücü olan kardeşlerimiz itikafa girmeye gayret etsinler. Çok büyük bir sevap. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen hemen Medine döneminden sonra hiç terk etmemiş. Yani Bu son on günü muhterem kardeşlerim çok iyi değerlendirelim inşallah. Allahu Teala tekrar Ramazan-ı Şerifinizi mübarek eylesin. İbadetle geçirmeyi ihmal etmeyin. Son on günü hele hele tek geceleri, tek geceleri aman ha aman ihmal etmeye, etmemeye gayret edin kardeşlerim. Allahu Teala inşallah Allah'ım sen affetmeyi seversin, affedicisin. Bizleri, tüm kardeşlerimizi ümmeti Muhammed'e affeyle diye inşallah bu gecelerde, bu son on gecede ümmet için, bizler için dua edelim kardeşlerim. Tekrar Allahu Teala Ramazan'ın şerefinizi mübarek eylesin. Kadir gecesini ihya eden kullarından eylesin. Rabbim inşallah sıhhatle, afiyetle, mağfiretle bayrama sevdiklerimizle beraber ulaştırsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.